Herkese merhabalar sevgili YouTube. Ben Burak Baysan. Gensi Omega adlı bölümde Kill It With Fire ile devam ediyoruz. Dördüncü bölüm ile. Mis gibi bir ofis bence. Ama bakalım kaç tane örümcek var. Bak bak. Bir şeyler var, hissediyorum. Seni ağzına... Neredesiniz lan? O ne oğlum? Kocaman lan. Geber. Kaşar. Bu ne? Aa, anahtar. Bunu neremize sokacağız ki? Bunu bir yere saplamam gerekiyor galiba benim. Ya da atalım şimdi şuraya. Burada yok. Burada da yok. Allah Allah. Bakayım. Bence kesin örümcek var bir yerlerde. Kesin vardır abi. Oha! Molotof patlamadı. Bakayım. Bak varmış, biliyorum abi. İşte bana bu yüzden para ödüyorlar. Bakayım nerede örümcek var. İki tane daha varmış. Geber. Geber örümcek. Ananı avradını. Yan. Nerede o? Bir yerlerde kendi kendine ölüyor galiba. Buradan geçemiyoruz. Okey. İşime gelir. Burada bir şey yok. Niye burayı açtık peki? Aha, bir şey. Evet, belki dedim bir şey buluruz ama bu anahtarı ne yapacağız acaba arkadaşlar? Şunu alalım da yanımıza unutmadan. Sonra götürürüz. Bunu bir yere mi takacağız acaba? Hmm. Bu odada ne var abi? Oha! Sen ciddi misin ya?
Evet. Bak burada, burada hiç insan eli değmemiş. Bu şekilde örümcek de yok. Bu ne abi peki? Ha bir dakika. Şu mavi top ağaç süsleyeceğiz burada herhalde. Aç lan kapıyı. Lan ben mi kaldım? Alo. Şu kırmızı. Ne oluyor lan? Ama bunun arkasında boss örümcek falan var galiba arkadaşlar. Bir kırmızı. Bir mavi. Olmadı. Bir yeşil. Dört sarı. Yedi mavi. Altı kırmızı. Bir yeşil. Dört sarı. Yedi mavi. Altı kırmızı galiba. Aynen. Lak diye. Kardeşlerim biz buralara boşuna gelmedik. Bu, bu işin piriyiz. Sen ne? Git lan. Git lan. Kaşar. Oğlum eşeğli çoğalıyor galiba. Bak yakarım bu gezegeni, yemin ediyorum yakarım ha. Gelmeyin lan üstüme. Geber. Siktiğimin böcüğü seni. Bakayım. İki tane daha var. Bak bak araya saklanmış bak bak. Görünmüyor mu sanıyorsun ha? Bir tane daha var abi. Güzel. Tertemiz. Bunları ne yapacağız ki acaba? Takınca ne oluyor mesela? İlginç. Malafat kokteyl severiz. Günaydın Merve, hoş geldin. Bence burada örümcek var arkadaşlar. Bakayım.
Başka? Başka yok mu başka? Cik cik öten bir şey var ama. Öl be. Bak mis gibi oldu arkadaşlar. Tertemiz. Oğlum o ne ya? Cam varmış, okey. Hack oğlum bence bu. Koydum bunu seni. Ne güzel yanıyorsun lan pıtır pıtır. Ne güzel yanıyorsun, ne güzel. Geber. Örümcek. Geber. Örümcek kızartması. Aha. Hemen gidelim takalım. Kaç tane takacağız ki acaba bundan? bir, iki, üç, dört tane kaldı galiba ya da üç tane. Burası bayağı temiz bu arada. Bak şimdi bak. Nalet olsunlar ki. Kardeşim benim gibi birine ihtiyaçları varmış burada. Bizde örümcekleri çatır çatır. Ne oluyor lan? Oğlum Resurrection mı lan? Oha, hayata geri döndü böcek. Çok ilginç. Oha. Ne yapıyorsun lan orada? Ha, kaşar. Ne yapıyorsun? Piç. Neyse iyi, onu da hallettik. Başka bir şey? Yok galiba. Okey. Aç abicim şunu. Aç şunu, birazcık ammunition alalım. Ammunition lazım sonuçta. Oh, shotgun mermileri de gelmiş. Tertemiz. De ben revolver mermisi bulamadım abi ya. O üzüyor beni şu an. Şimdi bak şöyle yapacağız. Bu nerenin anahtarı ya? Aç bakayım şurayı. Şunun yerine şunu alalım. Başka? Şu an için kalsın, okey. Kesin bir ibnelik var buralarda. Bak bak her yerde örümcek var, her yerde. Nasıl? Bir dakika, merak ettiğim bir şey var.
Şimdi bunu... Aa, malafat kokteylim kalmamış. Peki şöyle yapsam. Şöyle atsam anasını satayım. Oba! Şenlik var chat. Ne güzel yanıyorlar bak bak, vıcık vıcık bak. Cıvık cıvık. Bence tertemiz bir ortam. İşte böyle ortamlarda çalışmaları lazım. Pis pis yerlerde geziyorlar ibneler. Sen yaşıyor musun lan? Yok, ölüsün herhalde sen. Iy. Nalet olası böcük. Iy. Neyse, burasını da bence başarılı şekilde temizledik arkadaşlar. Görevimizi yaptık. Çıkabiliriz. Gel. Benim gibisini nereden bulacaklar? Milader. Bu ne? Aa, en sevdiğim. Şimdi bir de şunu takalım hemen. Seriden. İki tane daha mavi kaldı galiba. Hallederiz. Hallederiz, dert değil. Bu iş bizde chat. Başka? Tamam, yan taraf temiz. Burayı aç babacığım. İçeride cıvık cıvık bir şeyler var. Bakayım. Kaç tane örümcek var? bir, iki, üç. İşte kardeşim. Şimdi ben de isterim. Oh. Tertemiz bence şu an. Bakayım. Aha, mermim bitmiş. Çıkanı avlıyoruz. Come on. Bir tane daha kırmızı bulduk. Süper. Seni kaşar seni. Oraya saklanmış. Nerede o? Hiç. Oğlum zombi misin? Nesin lan sen? Aha, buldum seni. Geber. Bakayım. Mis gibi oldu o da ya. Mis gibi yani. Bu ne? İnsan içine bir şey koymaz mı ya? O kadar örümcek temizliyoruz burada. Belki bir kıtlarız ki. Ne olur yani. Sanki. Neyse şunu alalım. Aha, bunu da al bir dakika. Önce bunu al. Okey. Açar mısın kardeşim kapıyı?
Ağacımızı da tamamlıyoruz. Yılbaşınız mutlu olsun arkadaşlar, yeni yılınız. Bak mis. Bir tane kalmış. O da diğer odada kesin. Ne olacak acaba bunu tamamlayınca? Aha o da burada mı lan? Gel bakayım. Yeni bir şey mi açılacak? Ne yapacak acaba? Daha önce hiç daha ağaç tamamlamamıştım. Gerçi yoktu hani o baktığında da. Oha! Yok artık. İşte ihtiyacım olan şey. İşte ihtiyacım olan silah arkadaşlar. For the dark side. Bakayım. Buraya nereden gideceğiz oğlum? Haydi. Bir tane anahtar almıştık galiba. Bakayım. Neredeydi oğlum bu diğer anahtar? Bu ne ya? Boss fight'a mı giriyoruz abicim? Sanki solda bir yerde biz bir anahtarlı bir şey yaptık ama bu ne? Şarjör. Allah Allah. Kullandık değil mi? Hah şurada tamam anahtar, okey. Bu ne abi? Oğlum o ne? Bu ne lan? Roket atar şeyi. Üf. Flash bombası falan. Flashbang. Üf. Roket atarı şeyin parçalarını da alabileydik ya, ne olurdu? Bir sürü yine eşyamız var şu an. Sanırım ağacı tamamladığımıza göre artık gidebiliriz. R P G bulamadık ya. R P G bulamadık arkadaşlar maalesef. Hmm. Şunu sekize koyalım. Bakayım. Yo buradan da değil. Nereye gideceğiz acaba? iki üç tane kapı vardı. Hepsini açtık bence.
Kardeş. Buradan gidecek yer yok ki. Nereye gideceğiz lan acaba? Hmm, bir dakika şu bilgisayara bakalım. Belki burada bir şey yapıyoruzdur. Ha bir dakika. Şu şey şuraya gelecek galiba. O be, ele benzeyen bir şey var ya şu. Dalga. Sanırım bu kart şuraya. Evet. Evet. Ne oluyor lan? Ne oluyor chat? Sus be. Başka bir yerlerde öyle kart var mıydı? Kart değil. Bu da değil. Yok abi. Başka bir yerde böyle bir şey görmedim ya. Sanki. Bu ne ki ya? Ne ola? Bu ne? İlginç. Kardeşim gider misin şuradan ya? Bu ne? Daha bunun üstü var mı? Yok. Contensity Omega. Ee, tamam halledelim yapalım da kardeş. Yapalım da nereden bulacağız yerlerini? Diğer kartlar nerede kardeşim? Ay. Ne fotosu var ya? Anlamadım foto muhabbeti. Burada bir şey yok. Net yok. Yok yani. Bu ne? Bateri. Oyuncudaki aynı şeyi gösteriyor ama. Yavrum. Bak bu da bak. En sol. Ona bak. O da en sol.
Benim merak ettiğim şey acaba yukarı mı çıkacağız? Mesela. Lan. Şurada dur lan. Allah Allah. Dur. Değil. Ne aldık biz? Acaba nereden bulacağız onu ya? Dur bakalım. İlginç. Yeşil, turuncu ve kırmızı falan herhalde de ben hiç kart görmedim ki ya. Etrafta. Hiç görmedim yani. Gördüysem de artık kırmızı falan değil muhtemelen. İbner. Nereye sakladınız lan? Kartı. Aha burada bir şey buldum. Bu ne? Bu ne abi? Belki bu mu lan acaba? Değil. Ne yapacağız acaba ya? Aynı şu şekil. Aynı. Bir şey bulmamız lazım. Ne diyor abi? Arms Race, Arm Condition Omega. Insert Arming Keys. O, o ki anahtarları bul ve bul ve koy diyor bana. Ama o anahtarların nerede olduğuna dair hiçbir fikrim yok şu an. Bir tanesini bulduk. O da şans eseri. Yani odayı açtık diye. Belki de bunların üstüne çıkacağız. E belki de yani.
Burada olmadığına eminiz. Sanki. Bakayım. Yok. Abi, abi bazuka mermileri falan var ama şey yok. Kesinlikle yok yani. Bırak be. Hmm. Burada kulaklık kulaklık var. Şarjör var. Klavye var. Bu olabilir mi lan? Aha. Bu ne ki? Olamaz. Bu da olamaz. Kesin burada bir yerde bir key bir şey var abi ya. Kesin yani. Bu ne? Monitör. Hmm. Bu ne? Bu da bir şeye benziyor ama neye benzediği belli değil. Bu olamaz muhtemelen. Aynen. Bakalım. Aha. Birini daha bulduk. Güzel. Diğeri de kesin bu odadan çıkacak bu arada. Eğer her odada bir tane varsa diğeri de bu odadan çıkması lazım. Nerede olabilir abi? Aha bulduk. Masanın üstündeymiş lan. Direkt. İnanılmaz. Ya zıplar mısın kardeş? Hadi. İşimiz gücümüz var. Nice. Objective complete. Ne oldu şimdi peki? Bir de basalım şuna. Oh be sus. Ne oluyor lan? Ne oluyor abi? Oha. Finale falan mı geldik arkadaşlar? Bu ne? Uzaya mı gönderecekler bizi? Atom bombası mı lan bu? Örümcekleri öldürmek için mi peki her şey? Ne oluyor lan? Ananı avradını.
Neler oluyor arkadaşlar? Kaç oldu kaç oldu? Challenge failed. Ama otuz tane şey yapamadık. Öldüremedik. Çok da önemli değil. Ama zaten amacımız bombayı patlatmaktı galiba. Oha, örümceklerden temizliyor muyuz lan dünyayı sonunda? Komple. Biz nasıl bir psikopatmışız abi? Oh yeah. Abi müziği çok yüksek yalnız, bir dakika. Müziği çok yüksekmiş ama kısamıyorum da şu an müziği. Temizledik lan. Bütün örümcekleri temizledik. Yanında tabii insanlar ve diğer hayvanlarla birlikte. Nice. Güzeldi. Kısacık bir oyundu. Ama güzeldi yani. Sevgili YouTube, Kill It With Fire'ın da böylelikle sonuna geldik. Kısacık, tatlı, ponçik bir oyundu. Bir sonraki oyun serisinde görüşmek üzere. Hoşçakalın şimdilik.